Ya yağmalayacaksın mı hemen bir yeri?
Evet lordum. Marş.
Aşağılık bir adamsın sen. Maalesef şey basamıyorum abi. Para yok. Vallahi para yok. Bakanlar çok kötü gelmiş. Şunlarla girsem. Dalsam. Bir dakika. Çünkü böyle artık bir ordu istemiyorum orada, tamam mı?
Ezin onları hepsini.
Orada artık bir ordu istemiyorum abi. Hem böylelikle sizlere işte bahsettiğim o topların ne kadar kuvvetli olduğunu gösteririm abi. İnanılmaz kuvvetli toplar bu arada. Müthiş. Özellikle böyle orta mesafede. Çok yakında tehlikeli. Çünkü hani yani basılabiliriz. Yakın mesafede çok güçlü yoksa. Kendi üstüne koyalım o topları. Sonrası baba. Var ya, yargı dağıtmaca. Hızlan.
Efendim. Başaradım.
Söyleyeyim, kaybedersek mızıkçılık yaparım. Paşa paşa gider sevimime geri dön. <laughs> Oğlum o kadar da değil, tamam dur. Kur. Bak sık şuna, tamam mı, direkt kuru kuru kurulmaz. Sen de kur. Sık şuna direkt. İzle abi. Bizimkileri vurmazsan sevinirim canım. Ateş aç. Böyle bir şey var mı? Var mı böyle bir şey? İnanılmaz, muazzam, kuvvetli oğlum bu ne bu ya? Bu nedir bu ya? Muazzam bir şey bu. Çok kuvvetli bir şey, muazzam bir şey bu. Mahvetti baksana. Bir tane daha mı var? Aa, orada var.
Hızlı gidersek. Şöyle gel. Gel gel. Sana bir katliam yaşatmak lazım. Sık. Siz müthiş bir şeysiniz. Siz inanılmaz bir şeysiniz. Harikasınız siz. Ah keşke sınırınızı kaldırabilsem yani. İki tane basabiliyoruz çünkü sadece. O çok üzücü.
Marş!
Of, öl be oğlum. Ya öl be oğlum. Ne uğraştırıyorsun ya? Bir tane top kalmışsın altı üstü yani.
Marş! Hazırlanın onları. Marş!
Şube bir şeysin sen ya.
Takip edin onları. Emirleriniz için hazırız.
Geçelim.
Karanlık benim dostumdur.
Vallahi bezdirdi ha. Bir tane topun kaldı lan zaten. Yani öl be oğlum. Bitir ya hoca, bitir. Hoca. Hoca bu beni döver. Bak. Ben deniz savaşı yapmasını bilmem.
Geri çekilin!
Kaçacaksın.
Geri çekilin!
Hadi girip bir sizlere komedi yaşatayım. Çünkü ben arkadaşlar gerçekten hani deniz savaşı yapmasını bilmiyorum. İlgimi de çok hani çekiyor diyemem. Çok ilgilenmiyorum donanmayla. Donanma benlik değil. Rüzgar böyle esiyor diyor. Buradan hızlı gideriz yani. Onlar bize yavaş gelir ama. İşte terimleri görüyor musunuz arka? Yani. Hepsi önden mi atıyor? Yandan atmıyor mu? Ha tamam, bunlar yandan atıyor. Gemiler orada. Siz önden atıyorsunuz. Bak sizi nasıl çekeceğim biliyor musunuz? Hiç <laughs> bilmiyorum donanmayı. Yardım edin.
Nasıl yardırıyor aslanıma bak. Hocam ben bilmiyorum ki. Oğlum vallahi bilmiyorum ben ya. Dönüyor oğlum bu. Gel bakalım gel. Gel. Biz mi saldırsak? Yan dönüyorlar, yan dönüyorlar. Bize karşı yan yan gidiyorlar bak. 4 kişi mi var burada? 4 top var. Oğlum çok yani bordalarsak eğer var ya bizim ağzımıza sıçar bunlar. Ciddi. Yok oğlum ben niye girdim ki deniz savaşına ya? Bilmiyorum ki oğlum ben. Çok kalabalıklar be abi. Donanma da kötü. Kayıkçı gemileriyle girdik oğlum. Var mı böyle bir şey? Geliyor mu?
Oo, saldıran sen değil misin? Ben miyim saldıran? Hadi lan. Gelsin bakalım, bekleyelim. Deneyeceğiz bir şeyler. Kazanırsak çok mutlu olurum. Ama ben baştan söyleyeyim, %99 kaybedeceğiz. Hem de tüm <laughs> gemileri kaybedeceğiz. Arkadaşlar tamam, karada hani yapıyoruz bir şeyler, götürüyoruz falan ama abi deniz oyunculuğu bambaşka bir şey. Hiç benlik olmayan bir şey. Hani orada artık bambaşka stratejiler kullanılması gerekiyor ve ben gram bilmiyorum. Gram bilmiyorum. Tamamen içgüdüsel oynuyorum yani denizi. Zaten epi topu oynadığım deniz savaşı sayısı bir elin parmaklarını geçmez büyük ihtimalle. Hepsini de kaybetmişimdir. Yalana gerek yok şimdi. Çok garip çünkü deniz savaşı. Ayrıca oğlum ben bu gemilerle ne yapayım ya? Adamın var 50 topu, benim var <laughs> 4 top. 3 top, 4 top. Bordalama yapacağız o zaman. Değil mi? Ya oğlum bir şunun ateş gücüne bak, bir bunun ateş gücüne bakar mısın yani? Ya hata yaptım ben bu arada ya. Ciddi hataydı yani bu. Bari bakımdan düşeceğiz. Öyle bir güzelliğimiz var. Yani nereden baksak şöyle bir 850 geliyor galiba. 850 para kazanıyoruz abi. Abi geldiler abi. Abi geldiler. Gel abi biraz daha yaklaşın. Şimdi rüzgar bizden yöne de ben bu rüzgarı nasıl kullanayım abi? Bordalamak için falan hani çok doğru bir tercih gibime geliyor ama onun dışında yani ne bileyim.
Benim bildiğim yan dönmelerine izin vermeyeceğiz abi. Oğlum şöyle senin yardıra yardıra gitmen lazım bu arada. Bordalıyor musun sen bana? Abi yok, anlamıyorum ben ya. Harbi. Bordalayasım geliyor. Bordala lan. Ben nasıl batırayım oğlum bu kadar büyük gemileri? Saçmalık. Yok oğlum, ben dedim yani. Baştan kaybedilmiş bir savaş bu. İnanın bilmiyorum. Bitti. Hani lan 4 tane topum var zaten. Böyle bir şu gemilerden olsa belki bir ihtimal şansım olabilir de. Abi yani. Da şöyle dönerim. Tamam mı? Bak şöyle yönetirim. Bak gördün mü? Fıstık. Mis.
<laughs> Denizin dibine boyladı. Küçücük gemi lan. Bırakın lan gemimi. Eşkıya mısınız lan siz? Bırak onu lan. Lan oğlum geldim. Bir çakacağım. Bir çakacağım. Geldim oğlum. Dön. Dön. Dön baba. Dön. Baba. <laughs> Topuk baba. Allah. Allah. Yanlış oldu. Hadi be. Yapma be oğlum. Gittik. Ah be. Ah be. Dedim mi? Zevkli aslında lan. Belki ileride. <laughs> 4 tane ele geçirildi. Bu ne oluyor?
Canınızı kurtarın. Düşman gemisi yaklaşıyor.
Gel baba. Bir daha. Hoşuma gitti. Gel. Ama çok detaylı bu arada. Ya hepsini kontrol etmek inanılmaz zor. Dediğim gibi abi hepsini kontrol etmek çok zor olacaktır lan. Ama birini düşürebilseydim keşke çok sevinirdim de. O biri bile düşmüyor. Düşmüyor oğlum işte, olmuyor ya. Yapamıyoruz hocam. Yapamıyoruz.
Dön. Dön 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 dön. Dön. Yap atışını baba. Dön. Dön. Yap baba. Hadi be. Yürü abi. Yürü abi. İzle baba. Baba izle. Baba sür. Oğlum nasıl zarar vereyim ki ben bunlara? Tek başına bir ordu. Ordu öldü baba. Battık. Vallahi battık. Dön. Dön. <laughs> Herkese saldırıyor. Bir tane gemi. Hırçın sokak köpeği gibi. Dön. Dön abi. Abi gitti. Aynen bitti. Tamam, donanma çok bizlik bir şey değil ya. O belli oldu yani. Batır artık, öl öl. Batır gemiyi artık. Hiç gerek yok vallahi, bu kadar aksiyonluk bir şey değil bu donanma ya. Ama Avusturya 1 1 1 1 ordularınla geliyorsun.
Hani şey olayını sevmiyorum ondan sonra. Abi her tarafı yağmalıyorlar. Her tarafı. Hı-hı. Polonya'da geldi. Çok iyi. Aa, ne yapıyorsun oğlum? Aa, ne yaptım ben ya? Aptalım ben. İptal edecektim. 1000 para şey yapacaktım. Yanlış tuşa bastım ya. Daldım. Daldım arkadaşlar. Dalgınlığıma denk geldi. Sen beni korkutuyorsun ha. Senin hedefin neresi? Oğlum tepemin tasını attırmayın. Ortalıkta Safevi diye bir devlet bırakmam. Ben ciddili yaparım bunu yani. Ortalıkta Safevi diye bir devlet kalmaz. O yüzden beni zorlamayın. Venedik var ya her yeri şu an. Oy. Venedik bizim ticareti mahvedecek. Hata mıydı yaptığımız acaba? Ya da Venedik'i mi ortadan kaldırmaya gitsek, ne yapsak? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Gitti. Yağma. Bulmuşuz. Kahramanca bir ölüm diyor. Bir şeyler inşa etmişiz. Ordu basmışız. Maratha gitmiş. Birileri yetenek kazanmış.
Efendim, emirleriniz? Hazırlanın. Ezin geçin onları.
Ya iyi.
Zafer bizim. Evet. Hazırlanın.
Deli divane bir kayıp vermedik en azından.
Hizmetinizdeyim. Ek emriniz var mı?
Sevincim o yönde. Hocam.
Marş. Sola marş.
Bazılarınızı bırakacağım tabii ki. Mesela burada ne var? Başı bozuğumuz var lan.
Evet.
Çok lan. Burada tabii ki bazı başı bozuklar kalacaklar.
Marş.
Tamam mesela hemen.
İleri marş.
Yaşı'ya doğru yol alıyoruz abi. Hayır lan, Yaşı buraya geliyor.
Hazırlanın.
Pardon. Yaşı mı geliyor buraya? Gelemez ki. Gelemiyor buraya.
Ne olur lan barış yapsak. Gel teknoloji vereyim sana. Bu kadar. Rus. Gel. Teknoloji vereyim sana. Cık. Bunu kabul etmiyor. Ticaretimizi yapalım. Sen 1000 versene bana ya. Bence o kadarına gerek yok da yani bir 800'ünü alırım ya. Tamam hadi gel. Hadi bir anlaşma gel. İhtiyacım var. Ciddili ihtiyacım var. Fas. Venedik. Venedik gel tamam. Yaptık hatalar. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Fransa. Benim seninle bir sıkıntım yok abi. Gel. Tamam gel. Oğlum bizim sıkıntımız yok ki seninle. Cık, kabul etmiyor. Tamam ama sevindiğim nokta şu. Bununla artık aramızı şeye alabildik en azından. Hani gördüğüm kadarıyla. Bir tık daha safe'e alabildik yani. Bu ne abi?
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum. Efendim, emirleriniz? Ek emriniz var mı? Evet. Efendim, emirleriniz?
Bu burada mı kalacak ya? Nasıl yapacağız biz orduyu şimdi?
Hazırlanın. Efendim, emirleriniz? Marş. Evet efendim. Evet. Majesteleri.
Ne lazım? Bunların hepsini vereceğim ben.
Lordum. Efendim.
Mecburen bir takas yapmamız gerekiyor bizim.
Efendim, emirleriniz?
Evet. İyi, en azından orayı kurtarabildiğimizi düşünerekten iyi demek istiyorum. Arkadaşlar bu videoyu da burada sonlandıralım artık bence. Çünkü bir tık uzun bir video oldu. Belki yarımşar saate bölebilirim de gereği var mı? Gereği de yok ya.
Emirleriniz için hazırız. Efendim, emirleriniz?
Kalsın böyle. Uzun izleyin. Keyifle izleyin. Umarım eğlenebilmişsinizdir. Lan ben bunu yaptım da niye araştırmadım hiç ya? Enayi miyim oğlum ben? Var var. Var biraz bir şeyler var bakalım ama. Abi şeyden git. Tarımdan. Tarımdan gidelim.
Tamam, bu videolukta bu kadar olsun dediğim gibi. Sonraki videoda ne yaparız abi? Gürcülere saldırasım var. Gürcülerin zayıf olduğunu düşünüyorum. O kadar da güçlü olduklarını zannetmiyorum. Şahsi kanaatim bu. Bakıldığı zaman milis ya abi. Çok da bir şey yok yani. Bizim başıbozuklar deler bunları. Hadi buradan da biraz çıksa alırız yani. Sıkıntı olmayacaktır. Sonraki turda da şu iki orduyu artık birleştirip düzenleyip Avusturya üstünde tak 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 seferlere çıkmamız gerekiyor. Yaşıyı bıraktık. Bayağı sıkıntı olmayacaktır. Buraya bayağı bırakacağız. Bakacağız yani arkadaşlar. Başa bunu getirebiliriz aslında. Değil mi? Aynen, başa bunu getirebiliriz abi. Bitirelim hatta, öyle bitirelim. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalmanız dileğiyle. Görüşmek üzere.